Woke up and just felt right. Phone blown like a tailpipe. Today's schedule airtight. I turn a short day into a long night. See you soon if you got the heart. Meet you outside Rennie Park. Hurry up if it's getting dark. We don't say much and that says a lot. Hopped into that old Benz. Drive through that road ends.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videoda karşınızdayız. Bugün sizlerle Skywars... Ah, aşağı düştüm. Neyse. F beşte olduğum için düştüm. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videoda karşınızdayız. Bugün sizlerle Skywars oynayacağız.
Bugün dördüncü videom bu.
Üçüncü. Biraz önce çektim ama ondan sonra oldu. Neyse. Ben doğru köprüden geçmiyorum galiba.
Evet geçiyoruz.
Ben neredeyim? Ben gerizekalı mıyım acaba? Neyse.
Oo, Ömer kendine yer geri diyor. Çünkü bir geri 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 geri.
Teams.
Teams'teyiz.
Teams.
Dur.
Aquaris.
Okuyoruz.
Skywars Teams mod.
Ben orada mıyım?
Kafa seç. Ha burada mı aynı yine? Burada kafa seçiyor.
Ya olamadık ya.
Kays. Ya öf ya, biz niye olamıyoruz? Dur bari iki dakika videoyu durduralım. Biz
Ben çıkmam.
V S mi atalım diyorsun? Ha?
Ender Pearl kitini seçtim ben.
V S mi atalım diyorsun ha?
Evet. Ezerim ben seni. Ez yapacağım ben seni. Ez.
Ana birisi niye beni aşağı attı? Oha biz adalar yan yana mı?
Eee. Evet.
Abi ada dip dibe. Ya hile var.
Bunda değil.
Ada dip dibe bildiğin, görmüyor musunuz mu? Bakın bir bloğu direkt aldın gittin.
Aynen ne var?
Sen öldün mü?
Ben yaşıyorum. Ben senin gibi değilim.
Sen, sen Alex'sin değil mi?
Hmm.
Şu an seni izliyorum ben.
Ender Pearl'üm var.
Bakayım. Elini al. Ee, evet varmış.
Şey, kit olarak seçtim.
Öf be arkadaşlar, videoya girdiğim an sorun yok.
Abi ben çok kasıyorum değil mi?
Arkadaşlar vallahi inşallah kanunda hemen öl çünkü süremiz kısıtlı. Benim dersim var.
Sen söylesene Kaan. Yani şey.
Öldün mü sen? He?
Hayır, öldüm öldüm öldüm.
Öldü mü?
Ölmedim. Ölmedim.
Arkadaşlar benim dersim var. Hocam biraz acele ediyoruz. Kusura bakmayın. Ana ben yine play again dedim. Exit the hub diyeceğim.
Tamam bekle beni, ben gelirim şimdi.
Uh, like. Size bari arkadaşlar sizle sohbet edelim. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Hmm.
Bu arada arkadaşlar istediğiniz oyunları ya, şeyleri yazabilirsiniz yorumlara.
G T A beş dersin.
Vardı bir yer G T A beşte. Ondan sonra bilgisayar formatlandırdıktan sonra formatladık arkadaşlar.
Bir gün sürüyor.
Ondan sonra G T A beş gitti. Neyse bir daha babam yani bir daha yüklerim ben. C S G O oynayabiliriz, Zula oynayabiliriz. Ondan sonra Roblox oynayabiliriz. Valorant'ı isterseniz yükleyebilirim. Daha ona pek giriş...
Ama Ömer bence bu Minecraft kanalı.
Bir kere yüklüyordum. Giriş yapamadım. O yüzden. İsterseniz yorumlara yazın Valorant ıvır zıvır istiyorsanız.
Abo. Ya ben ben şansıma tüküreyim.
Roblox oynayabiliriz. Among Us da oynayabiliriz. Bir kere Among Us'ların birkaç sorun oldu. O yüzden Among Us'tan biraz küsüm de.
Among Us. Herkesin en iyi oyunu.
Bir deneriz ama yine yani. Siz isterseniz deneriz. Ondan sonra mesela G T A San Andreas oynayabiliriz. La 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 la. Hatta belki bundan sonra ee arkadaşlar bakın çok bir şey istemiyorum. on like bak çok bir şey istemiyorum. on like atın.
Hadi öl lan öl.
Bir dahaki videoda on like atın. Abone olun. Bir dahaki videoda yani on like olsun. on like olsun.
Son oyuncu da çekeceğim.
Abone olmayın. on like olsun. Facecam çekeceğim. Sözüm söz.
Ya hayır Ömer.
on like olsun.
Erken olmasın.
Facecam.
Beni gösterme bari.
Yani on like gelsin. Bakın on like gelmezse facecam'de de yapacağım.
Ben diğer video gelmiyorum.
Hayır seni göstermeyeceğim.
Bana ne, ben sana güvenmem.
Sen kendini göstermek istemiyorsun.
O benim için ama güvenmem.
Niye?
Yani.
Seni göstermeyeceğim. Söz göstermeyeceğim. Gösterirsem görürsün.
Hadi Ömer birinci olmaya bir, bir kaldı.
He?
Bir tane bundan sonra birinciyim bu adamda.
Sen şu an öldün mü? Arkadaşlar yani isterseniz
Ya hadi hadi. Hadi be.
ben durdurayım arkadaşlar.
Kaç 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 kaç.
Siz boşuna beklemeyin. Biz Kaan'la Kaan'ın daha çok bekleriz. Siz şimdi
Arkadaşlar pro olduğumdan ölmüyorum tabi. Sıkı şu anda.
boş verin arkadaşlar.
Ya. Video like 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 like.
Ondan sonra diğer videoda e, bundan önce bir video çektik. Şu an e, şu an bunu izlerken o yüklenmiş olur. Şu an yüklüyorum YouTube'a.
Bir sürü video yüklüyorum.
Bunu izlerken o yüklenmiştir.
Üçüncü video.
Çünkü bunu daha sonra yükleyeceğim. Hatta bundan önceki video bu üçüncü videomuz olacak.
Ömer bu arada seni kandırdım, ben oyundayım şu an. Başka oyundayım.
Ondan
Bir V S.
ya ben senin var ya, neyse arkadaşlar ben bir videoya ara vereyim. Olmadı hatta bundan sonra Build Battle oynayalım. Tek başıma. Bu gelmiyor. Ee, çünkü ona göre arkadaşlar şu an Kaan'ı beklemek istemezseniz ben durduruyorum ve geliyorum.
Bir V S.
Evet arkadaşlar Build Battle oynayacağım bu sefer.
O baby aldım.
Build Battle oynayalım dedim. Evet, bu karışık olacak. Ortaya karışık oynayacağız. Aa, ben solo seç oynamayacağım. Solo oynamayacağım. Solo oynayacağım ben. Bir sürü bence iyi olabilir.
Ya abi adam aldı.
Build Battle.
Bloğum yok ya.
Evet, ortaya karışık olacak bu video.
Abi.
Biraz sky var. Çok az ama.
Abi adam hack ya.
Şimdi ne yap, ne varmış? Painting, glow, portal. Portal yaparım hocam. Portal. Portal abi, portal. Ama end portalı mı? Nether portalı mı? En, en Nether'dı galiba. Ne? Ne oldu? Portal. Abi öncelikle iki tane portal yapacağım. Öncelikle normal bildiğiniz portal yapacağım yanına.
Ya abi adam aldı ya.
Sonra bir de büyük portal yapacağım.
Ben çıkıyorum abi bu serverdan.
Ömer Kuşkun.
Ömer dersine başlamasına sekiz dakika.
Çak. Arkadaşlar son sekiz dakikamız var. sekiz zaten oyunun bitmesine beş dakika var.
Oo, iki dakika. Ömer dersteyken arkadaşlar ben kopacağım böyle.
Aa, çakmak nerede? Çakmak.
Yandan yandan kopacağım. Yandan yandan kopacağım.
Çakmak taşı.
Benim sonuçta o zaman dersim var.
Çakmak da alacağım.
O zaman kopacağım dersim ya.
Ondan sonra şuradan bir de mor şey alayım, olmadı ben. Yani
Ay, bizim sosyal ders uzun muymuş ya.
şimdi şuraya yanına bir tane böyle normal, aa dev bir tane yapacağım ya da portal oluyorsa eğer.
Arkadaşlar Ömer'den bir hiçbir şey beklemeyin.
Olursa arkadaşlar dev portal yapacağım.
O hiçbir şey yapmaz. Ömer yak bir de.
İnşallah olur. <laughs>
Uç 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 uç.
Çok olmazsa arkadaşlar vallahi bütün emek boşuna gider. Neyse içine mor doldururum, şey yaparım. Portal yaparım.
Team X. Hmm.
Hef. Ha?
Ömer sana bir şey söyleyeyim.
This is uh...
Ne yapsam ben biraz Google'da dolaşayım.
Google amca ne yapıyorsun? O ne lan? Şu ne arkadaşlar, gördünüz mü? Değişik bir şey.
Güneş
Güneş değil, oyunun güneşi öyle değil, kare diye biliyorum. Yuvarlaktı bu. Şeydir belki adadır, bizim ilk başta olduğumuz ada. Çünkü oradan alt harita görünebiliyor. Aa, dur. Olmaz bence.
olur.
Aa, oldu arkadaşlar. Ben bunu aa, hatta şöyle değiş.
Aa Ömer bak bir, bir tane adam var yayına gel geldi mi istediğini onu veriyor bana o gün. Ben bilgisayar oyunu kesin oynayacağım.
Şöyle yapacağım olmalı.
G T A beş falan hepsi.
Küçülteceğim.
Ben denemedim.
Kaç? bir, iki, üç, dört. Bu kaç?
Arkadaşlar ben canlı yayındayım burada.
bir, iki, üç, dört. Bu da dört. Neyse bir şey olmaz.
Kendim canlı yayın açmadım. Başkasının yayını.
İkisi de dört. Onun kanalı yok zaten.
<laughs>
Bir yere iki tane birkaç tane Minecraft videosu atmıştı o da. Yani o da güzeldi ama.
Sonra da saldım ya.
Hatta izledim ben. Birinde ses gitmemiş arkadaşlar.
Ye. Aynen ses geldi.
Birinde seste problemi olmuş.
Buna da video çekmeyi ben öğrettim arkadaşlar. Bu bilmiyordu.
Birinde sorun olmuş arkadaşlar işte.
Bu bilmiyordu, ben çekmeyi. Bu normalde ne o be çektiği uygulamayı biliyordu, ne onu biliyordu. Bu arada çektiği uygulama
Söyleme. Sen bana diyorsun hep söyleme, söyleme, ıvır söyleme, sıvır söyleme.
inadına söyleyeyim mi ben de?
Ya söyleme.
Facecam çekeceksin ya, onun inadına söylüyorum. Gel videoya mı?
Niye sen, sana mı soracağım facecam çekerken?
Ola
Ben seni çekmeyeceğim ki.
Ee, ben de bir şey söylerken sana mı soracağım kardeşim?
Ben seni çekmeyeceğim ki.
E ben gösterdim. Ben gösterdim sonuçta video.
Ben seni çekmeyeceğim.
Minecraft indirmeme gerek yok. Abi adam akıllı olun ya.
Saçma sapan bir şey yapıyorum şu an arkadaşlar. Öylesine değişik bir şey yapıyorum yani. Bir şey bildiğimden değil şu an yaptığım şey. Bilmediğim bir şey üzerine bu şu an yaptığım.
Abi.
Belki hoş bir görüntü yapar diye yaptım.
Abi ben.
Şu tepelerine de hatta.
Ömer'le hoş bir görüntü mü? Eee. Hadi bakalım ya bana.
Şöyle de değişik bir sürü portal canavarı oldu buraya.
P U B G, P U B G, Pom. Pop şimdi C S G O abi, C S G O.
Portal canavarı.
C S G O. Abi C S G O.
Evet, portallar diyarı oldu burası.
Abi adam akıllı C S G O ver abi bana.
Şöyle bir de
Hmm, C S G O. Ya P U B G tamam abi, P U B G, P U B G, P U B G, P U B G ben iki dakikada indiririm ya.
ipince bir tane oluyor mu bakayım?
Çok kolay. Bunlar Assassin's Creed tüm serisi.
Olmuyor.
Oğlum ben ne yapayım Assassin's Creed'in tüm serisi. Hello, hello
Değişik bir şey oldu. <laughs> Ben Nether'a gideyim mi? Götürmez ama.
bu
Vallahi giderim şimdi, çok güzel olur.
gitmez.
Ama gitmeyeceğinden eminim.
Battlefield üç.
Efekt yapmayacağım. Efekti var zaten. Bu ne? Portal. Aa, özel portal yapmış. Tamam, buna şey vereceğim. Çok yüksek verince arkadaşlar sizi şey yapıyor. Ee, atıyorum mesela Legendary veya Poop verirseniz, Legendary'den emin değilim de Poop verirseniz size şey yapıyor <laughs> böyle. Ee, sizin puanınızdan da eksiltiyor diye biliyorum ben. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem.
Ya abi yarım saat yayın izliyor gidiyor sonra da ya.
Benimki canavar oldu ama. <laughs> Harbi benimki şey canavarı oldu.
Portal canavarı.
Normal Ömer, senden ne bekleniyor?
Ay çok tatlı bir portal canavarı olmuş. Builder. Vallahi bununkini çok beğenmedim. Ok vereceğim ben. Ok ya da good veriyorum. Çünkü diğerlerinde şey puanlar eksiltiyor diye biliyorum.
Arkadaşlar ben hepsine en kötüsünü veriyorum, geçiyorum.
Evet, ona, o hep poop falan veriyor.
Çünkü beğenmiyorum.
Vallahi bazılarınınki çok güzel oldu. Aa bak bu çok küçük yapmış. Biz o kadar uğraştık. Gördünüz bizi. O yüzden buna ok veriyorum. Ne yapayım? Bir şey de veremiyoruz ki.
Bakalım en çok F P S arttıran chestplate açayım.
Ben düşmek istiyorum abi. Düşemiyorum. Düşmeye bile. Bu portal değil.
Hadi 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 hadi.
Ben buna bir şey de veremiyorsunuz ki.
Abi güzelmiş ama.
Ha sonunda. Abi bu ne yapmış? Bu yamuk bir şey yapmış ama. Değişik saçma sapan bir şey yapmış.
It's Climbs.
Baksana da.
Aa, It's Climbs yayında.
Sklines ne olduğunu bilmiyorum için.
Bed Wars'ın e-sporunu.
Sus bir sus. Allah. Bu çok büyük yani. İçine şey yapabilirdi bildiğimiz.
Abi ilk defa onun yayınına giriyorum.
Portal bildiğimiz portal yapabilirdi. Arkadaşlar son bir dakika. Vallahi kim kazandığını görsün sonra hemen derse gideceğim. Buna kesin burada. Aa bu da portal yapmış ama. Neyse. Bu altında bir şey yapmış. Tadıca. Bu ne? Değişik bir portal yapmış. Kazanan bu. Abi bunun nesi güzel? Ben bir şey mantık edinemedim bunu. He. Bundan kolunu sokmuş, buradan çıkmış. Şimdi anladım. Orada inemediğim için olmadı. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyleydi.
Bir, bir dakika mı?
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.